Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Uydular, dünyanın etrafında ya da başka gezegenlerin çevresinde dönen ve uzaydan veri toplayan teknolojik araçlardır. Günlük hayatımızda fark etmesek de uydular olmadan modern dünya neredeyse durma noktasına gelir. En bilinen görevlerinden biri haberleşmedir. Telefon görüşmeleri, televizyon yayınları ve internet bağlantılarının büyük bir kısmı iletişim uyduları sayesinde gerçekleşir. Uyduların bir diğer önemli görevi konum belirlemedir. G P S sistemleri, araç navigasyonları, harita uygulamaları ve hatta kargo takibi bile uydulardan gelen sinyallerle çalışır. Bu sayede bulunduğumuz yeri metrelerce hassasiyetle tespit edebiliriz. Ayrıca hava durumu uyduları, bulut hareketlerini, fırtınaları ve sıcaklık değişimlerini izler. Böylece meteoroloji uzmanları yağmur, kar ve kasırga gibi olayları önceden tahmin edebilir. Bu, tarım, ulaşım ve afet yönetimi için hayati öneme sahiptir. Uydular aynı zamanda askeri ve bilimsel amaçlarla da kullanılır. Dünyanın şekli, iklim değişikliği, buzulların erimesi ve uzayın yapısı hakkında pek çok bilgi uydular sayesinde elde edilir. Kısacası uydular, modern yaşamın görünmeyen ama vazgeçilmez kahramanlarıdır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.